Diğer yetkilerimiz var. Arz edelim Sayın Cumhurbaşkanım.
Şurayı aydınlatalım ya. Sahneyi aydınlatalım. Sahneyi aydınlatalım. Karşımızdan gözümüze vuruyoruz. Sahneyi aydınlatalım. Arkadaşlar sahneyi aydınlatalım. Yüzümüze vuruyor karşıdan. Bizi daha da zor duruma sokuyor. Evet, buyurun. Söz sizde.
Sayın Cumhurbaşkanım, Balıkesir, Balıkesir Bandırma'da Balıkesir Bandırma'da bin tonluk bor karbür tesisinin açılışını yapıyoruz. Burada cevher olarak çıkardığımız borumuzu borik asite, borik asitten de bor karbüre çevireceğiz. Ve cevherde bir, borik asitte yedi, bor karbürde üç yüz kata çıkarmış olacağız Sayın Cumhurbaşkanım. Talimatlarınızla çalışmaya başlayacak fabrikamız Sayın Cumhurbaşkanım.
Teşekkür ediyorum. Yanınızda Yaşar Taşkın Bey var. İşaret buyuralım. Kendisini tanıyalım. Yaşar Taşkın.
Sayın Cumhurbaşkanım, Sayın Cumhurbaşkanım saygılarımı sunarım. E, Borkarbür tesisini e, işletmeye almış olduk bir ark fırınıyla, hayırlısıyla savunma sanayine hizmet edecek yeni projelerle devam etmek istiyoruz. Saygılarımı sunuyorum.
Salim Sarı Genel Müdür Yardımcısı. Salim Bey.
Sayın Cumhurbaşkanım, Salim Sarı, e, bor karbür tesisimiz başta savunma sanayimiz olmak üzere e, ülke ekonomisine katkı sağlayarak savunma sanayimizde yerliliği artıracak önemli bir boşluğu da tamamlayacağız. Türk milletine hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Say- saygılarımı sunarım.
Asit Fabrikaları İşletme Müdürü.
Sayın Cumhurbaşkanım, tesisimizin vatanımıza, milletimize hayırlı uğurlu olmasını diliyorum, arz ederim.
Anlayalım şöyle tesisi tüm milletimiz ekranlardan izlesin.
Talimatlarınızı bekliyoruz Sayın Cumhurbaşkanım.